Ulusal medyaya baskı var mı? Var. üç beş gazete, üç beş televizyon kaldı yazmaya çalışan. Yerel medyaya var mı? Çok daha fazlası var. İyice tıkanmış durumda yerel medya. Yerel medya maalesef ama maalesef öyle ekonomik zorluklarla boğuşuyor ki ya maaş verebilecek düzeyde değil. Öyle şartlar, ağır şartlar getirdiler ki televizyonlar, gazeteler birleşmek zorunda kalıyorlar. on üç on dört televizyon, gazete bir araya geliyor, bir gazete oluyor. Ne için? Efendim şu kadar gazeteci çalıştıracaksın, aksi takdirde bu işi yapamazsın. Peki o çalıştırdığın gazeteciye ne yapacaksın? iki yüz on iki sayılı basın yasasına göre sigorta yapacaksın. Ne kadar? Bir işçininki beş liraysa o elli beş lira. Ağırlaştırıyor. Yapamazsın, çalışamazsın diyor. Kendi yandaşı zaten yapıyor. Kendi yandaşına, yandaşına özel sektörden reklamlarını verdiriyor. Açıktan parayı veriyor. Örtülü ödenekten parayı gönderiyor. AK Parti il başkanlıkları üzerinden örtülü ödenek kullanılarak para dağıtılıyor. O rahat ediyor, yaşıyor. Ama ben habercilik yapacağım. Bu şehirde belediye başkanının yanlışı var. Ben bunu haberleştireceğim diyen gazeteciye hayır yapamazsın diyor. Ne oluyor? Fatma Şahin istediği kadar yanlış iş yapsın, gazete yazamıyor. Tıkanmış. Çünkü o belediyeden ihale gelmezse, o bir belediyeden affedersiniz ilan gelmezse o gazete çıkamaz. Maaş veremez. Bu ne zaman yapıldı? AK Parti döneminde. Geçmişte var mıydı? Vardı az çok. Ama bireyseldi, ufak tefekti, tek tüktü. Ama AK Parti döneminde maalesef bu başka noktaya geldi. E bir de teknoloji gelişiyor. Teknoloji geliştikçe medya başka bir noktaya evriliyor. Yani kağıttan, gazeteden holding olmuş. Ama medya patronu aynı zamanda. Gazetesi var, televizyonu var. Anlamaz, bilmez, etmez. Niye var biliyor musunuz? Diğer işinde yaptığı yanlışları kapatmak için o medyayı kullanmak için var. Hırsızlık yapıyor ya. Devletin bankasından yedi yüz elli milyon dolar mıydı o? Hatırlamıyorum tam. Galiba dolardı. yedi yüz elli milyon doları kredi olarak alıyor ya. Sonra ödemiyor ya. Bunu kimse konuşmasın, anlatmasın, yazmasın, çizmesin diye gidiyor medya sahibi oluyor. Orayı bir baskı unsuru olarak kullanıyor. Çünkü gazeteci nefes alabilecek düzeyde değil. Parasını, vergisini topla, tarafsız olmayacaksın öyle mi? Bir gün birileri gelir, sen öyle bir tarafsız yaparlar ki görürsün, muma dönersin, T R T Genel Müdürü, muma dönersin. E ben eski RTÜK üyesiyim. RTÜK'te Recep Tayyip'in üst kurulu. Tayyip Erdoğan ne isterse o kararları veriyor. E Anadolu Ajansı AK Parti'nin ajansı olmuş, A K P'nin ajansı olmuş. Geldiğimiz noktada bakıyorsunuz şimdi de dezenformasyon yasasından bahsettiler. Çıktı, etki ajanlığını çıkartmak istiyorlar. Bakın net söylüyorum. Benim partim dahil bu etki ajanlığına kabul oyu vermeye kalksın, ben red oyu veririm. Umurumda bile değil. Çünkü herkese ajan yapacaklar. Herkese.
Peki bütün bu şartlarda ense kararacak mı? Hayır. Teslim olacak mıyız? Hayır. Teslim olmak yok. Diz çökmeyeceğiz. Boynumuzu bükmeyeceğiz arkadaşlar. Niye biliyor musunuz? Çünkü bu milletin mayasında boyun bükmek, teslim olmak yok. Bu halk teslim olmaz, boyun bükmez. Siz teslim olmayacaksınız. Saadet Partili, C H P'li, E M P'li, İYİ Partili, Doğuşlu, her neyse, Büyük Birlikli kimse, kimse teslim olmayacak arkadaşlar. Bir sahip çıkmaya yeter ki devam edin. Eksiğimiz olur, yanlışımız olur, hatamız olur, insan oluruz, kuluz. Ama iyi niyetliyiz. Bunu unutmayın diyorum. Bir kez daha başınızı ağrıttıysam kusura bakmayın.